Evet, terörle mücadelede karışık siyasi yapı nedeniyle oldukça zor işliyor Lübnan'da. Teşekkür edelim Hasan Esen'e bize Beyrut'tan aktardıkları için ve terörle özdeşleşmiş bir başka ülkeyle devam edelim programa, Irak. Zira Irak terör saldırılarının bir türlü engellenemediği dünyanın en güvensiz ülkelerinden. Özellikle son 3 ayda terör saldırıları daha da arttı. Güvenlik önlemleri ise saldırıları önlemekten çok sivil Iraklıların hayatını zorlaştırıyor.
Irak terör saldırıları denilince akla ilk gelen ülkelerden. 2003 yılındaki Amerikan işgali sırasında terör saldırıları hiç dinmedi. İşgalden 10 yıl sonra bile her gün İran farklı kentlerinden terör saldırıları haberleri gelmeye devam ediyor.
Irak'ın kuzeyindeki Kürt yönetiminde güvenli bir ortam tesis edilmiş olsa da güneyde durum hayli farklı. Terör saldırılarının bir türlü önüne geçilemiyor güneyde ve sadece son 3 ayda hayatını kaybedenlerin sayısı 2500'ü aşmış durumda.
Irak'ta özellikle 20 Nisan'da yapılan yerel seçimler sonrasında terör saldırıları daha da hız kazandı. Birleşmiş Milletler'in açıkladığı rakamlar yaşanan trajedinin boyutunu gözler önüne seriyor. Irak'ta yerel seçimlerin yapıldığı Nisan ayında terör saldırılarında 712 kişi hayatını kaybetti. Mayıs'ta bu rakam son 5 yılın en yüksek seviyesine çıkarak 1045 oldu. Haziran'da bir düşüş yaşansa da terör saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısı 761 oldu. Ancak bu rakam önceki yıllarla kıyaslanınca hayli yüksek. Saldırıların artması üzerine Irak Başbakanı Nuri El-Maliki yeni bir güvenlik stratejisinin yürürlüğe gireceğini açıkladı. Ancak güvenlik önlemlerine rağmen Temmuz ayında da saldırılar engellenemiyor. Kafeler, pazar yerleri, futbol statları gibi mekanlar sürekli saldırıların hedefi oluyor. Iraklılarsa bu şartlar nedeniyle normal bir yaşam sürmeyi unutmuş durumda. Her kilometre başında yer alan kontrol noktaları şehirleri yaşanmaz hale getiriyor. Eli silahlı asker ve polislerin haricinde güvenliğini kendi sağlamak isteyen milis güçler de mevcut. Bu durum sivillerin hayatını daha da zorlaştırıyor.
Evet ve Irak'tan bahsederken Türkmenlerin durumuna bakmakta da fayda var. Zira onlara yönelik saldırılarda son dönemde artış gösterdi. Geçen ay Tuzhurmatu'da yaşanan bir saldırıda Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu da hayatını kaybetti. Bu saldırıların ardından 750 kişilik bir Türkmen gücü kurulmasına karar verildi.
Iraklı Türkmenlere yönelik terör saldırıları son dönemde arttı. Kerkük ve Telafer gibi Türkmenlerin yoğun olduğu bölgelerin yanı sıra Tuzhurmatu'da saldırıların hedefinde. Tuzhurmatu'da son bir yıldır yapılan saldırılarda 500'ün üzerinde Türkmen hayatını kaybetti.
Son olarak geçen ay Tuzhurmatu'da terör saldırılarını protesto eden Türkmenler saldırıya uğradı. Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu ve Selahattin Vilayeti Vali Yardımcısı Ahmet Koca ile beraber 19 kişi hayatını kaybetti. Saldırının ardından Irak'taki Türkmenlerin güvenlik durumu bir kez daha gündeme geldi. Irak'ta görev süresi dolan Birleşmiş Milletler Temsilcisi Martin Kobler, Kürt yönetimi ve Şii lider Mukteda Es-Sadr'ın yanı sıra Türkiye'den de kınama mesajları verildi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül intihar saldırısını şiddetle lanetledi ve kardeş Türk halkının Türkmenlerin acısını yürekten paylaştığını belirtti. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da Irak Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi ve Ali Haşim Muhtaroğlu'nun ailesini telefonla arayarak taziyelerini iletti. Irak hükümeti ise Türkmenlerin daha fazla güvenlik çağrısına dikkate alarak bazı çalışmalara başladı. Özellikle Tuzhurmatu'da yaşananları araştırmak üzere Başbakan Yardımcısı Hüseyin Şehristani başkanlığında bir komisyon kuruldu. Komisyon saldırıda hayatını kaybedenlere tazminat ödenmesini kararlaştırırken Tuzhurmatu'nun yeniden inşası için çalışmalara başlanacağını açıkladı. Ayrıca Türkmenlerden oluşan özel bir birlik kurulmasına karar verildi. Birlikte ilk etapta 750 kişi yer alacak. Tuzhurmatu'ya komşu Diyala vilayetinden de asker sevk edilecek. Ancak Türkmenler 750 kişilik bir birliğin kendileri için yeterli olmadığı görüşünde. Kürt yönetimi ise kendilerinin onayı olmadan böyle bir birlik kurulmasına karşı.
Son 3 ayda 2500 kişi hayatını kaybetti dedik Irak'ta. Dün de yine saldırılar vardı. Bağdat, Musul, Kerkük, Felluce'de gerçekleşen saldırılarda en az 44 kişi öldü. 70'ten fazla da yaralı var. Bu arada Erbil-Kerkük karayolunda da saldırı gerçekleşti. Bu saldırıda ölen ya da yaralanan olmadı ancak ona rağmen önemli çünkü aslında bu karayolu güvenli bilinen yollardan biri. Şimdi hemen Erbil'e gidelim canlı yayında. TRT Türk temsilcisi Simla Yerlikaya ile konuşalım. Simla, hep Bağdat'tan bahsediyorduk aslında saldırılarda ama işte artık güvenli bilinen yollarda da saldırılar gerçekleşmeye başladı. Haberimizde kısaca bahsettik. Maliki yeni bir stratejiden bahsediyor. O noktada atılan somut adımlar var mı onu soralım ve sence önümüzdeki sürece baktığın zaman tabii siyaseten yaşanan gelişmelere de terörün önüne geçilebilecek mi Irak'ta?
Buket, önce ilk sorunla başlayalım. Maliki'nin yeni güvenlik stratejisi fayda gösterdi mi? Açıkçası Maliki'nin yeni güvenlik stratejisi çok iddialı bir şekilde başladı. Irak'ta terör saldırılarının arttığı bir dönemin sonrasında Maliki kabinenin önemli bakanlarıyla beraber kameraların karşısına geçmiş ve yeni bir güvenlik stratejisi uygulayacağını açıklamıştı bundan sonra. Ancak o açıklamanın üzerinden haftalar geçmesine rağmen aslında çok da net bir değişiklik göremiyoruz Irak'ın güvenlik stratejisinde. Sadece bazı kontrol noktaları artmış durumda. Özellikle Bağdat gibi şehirlerde, büyük şehirlerdeki kontrol noktaları artmış durumda. Aynı zamanda güvenlikten sorumlu bazı bürokratlar değiştirildi. Ancak bu gelişmelerin hiçbiri de aslında Irak halkını memnun etti diyemeyiz. Öncelikle kontrol noktalarının sayısının artması zaten sivillerin hayatını oldukça olumsuz etkiliyor.
Bağdat içerisinde birkaç kilometrelik mesafeler bile neredeyse bir saatte gidiliyor. Bu tabii ki kontrol noktalarının artması bu yüzden aslında halkın hiç de talep ettiği ya da isteyeceği bir durum değil. İkincisi de tabii bürokratlarla ilgili yapılan değişikliklerde de mezhep sorunu tekrar ortaya çıkıyor. Çünkü Maliki'nin Şii olanları daha üst konumlara atadığı ve kendine yakın olan kişileri sadece bu konumlara atadığı yönünde eleştiriler var. Dolayısıyla bu güvenlik stratejisinin aslında içi biraz boş kaldı, onu önce söyleyelim. Yapılan bazı ufak değişiklikler de Iraklıları memnun etmekten uzaklar. Ve tabii bu terör saldırıları nedeniyle ve Irak hükümetinin bu artan güvenlik önlemleri nedeniyle Iraklı sivillerin yaşamı da gittikçe daha zor hale geliyor. Şöyle söyleyelim, Bağdat'tan gelen ya da Musul'dan gelen herhangi biriyle konuştuğunuz zaman orada hayat nasıl diye sorduğunuz zaman hayat yok şeklinde tarif ediyorlar aslında bu şehirlerdeki durumu. Çünkü insanlar sadece işe gidip hemen evlerine dönerek yaşıyorlar ve hiçbir şekilde pazar yerlerinde ya da sosyal hayatın var olduğu hiçbir mekanda var olmamaya, gözükmemeye çalışıyorlar ki camiler dahi buna dahil. Çünkü camiler de sık sık hedef alınıyor Irak'ta. Dolayısıyla Irak'ın genelinde aslında güvenli sayılabilecek hiçbir nokta yok. Sadece Kürt vilayetlerinde güvenlik söz konusu. Süleymaniye, Duhok ve Erbil Irak'ın güvenli olan tek bölgeleri olarak öne çıkıyorlar. Ancak senin de az önce aktardığın gibi bu durumda da bazı değişiklikler yaşanabilir korkusu hakim. Zira Kerkük-Erbil yolunda dün gerçekleşen bir patlama vardı. Bu oldukça önemli çünkü Kerkük-Erbil karayolu genelde güvenli bilinen bir karayoludur. Tabii gene de Kürt bölgesinin dışında sayılıyor bu gerçekleşen patlama ama dediğimiz gibi burada tabii güvenlik önlemleri oldukça yoğun. Burası Irak'ın içerisinde güvenli bir ada gibi ve bunu sürdürebilmek için Kürt yönetimi de oldukça sıkı önlemler alıyor ve güneyden özellikle Arapların Kürt bölgesine gelmesine pek de sıcak bakılmıyor bu yüzden. Kürt bölgesinin şehirlerine gelen kontrol noktalarında sıkı güvenlik önlemleri var ve eğer güneyden bir Arap bu bölgeye yerleşmek isterse neredeyse vizeye benzer bir uygulamaya talip tutuluyor.
Evet, hayat nasıl sorusuna bir Bağdatlı'nın verdiği, burada aslında hayat yok cevabı Irak'ta süregiden terörün hayatı da nasıl etkilediğinin en açık göstergesi oldu. TRT Türk temsilcisi Simla Yerlikaya anlattı. Bu anekdotla birlikte Irak'ın terörle mücadelesini. Terör saldırısı denildiğinde şüphesiz ilk akla gelen 11 Eylül 2001'de Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelen saldırı. İkiz kulelere çarpan uçaklar tüm dünyada terörle mücadelede yeni bir sayfa açtı. Saldırıların sorumlusu olarak El Kaide'yi işaret eden Bush yönetimi Afganistan'ı işgal etti. El Kaide'ye uluslararası mücadele başlattı.
11 Eylül 2001 sabahı saatler 08.46'yı gösterirken Dünya Ticaret Merkezi'ne doğru bir yolcu uçağının yaklaşması kimsenin dikkatini çekmemişti. Ta ki American Airlines'a ait Boeing 767 tipi bir uçak 92 yolcusuyla Dünya Ticaret Merkezi'nin ikiz kulelerinden birine çarpıncaya kadar.
Kimse daha ne olduğunu anlayamadan ikinci bir uçağın diğer kuleye doğru yaklaştığı görüldü. United Airlines'ın 175 sayılı uçağı ikinci kuleye çarptığında saatler 09.03'ü gösteriyordu. Amerika Birleşik Devletleri tam anlamıyla saldırıya uğramıştı. Üçüncü uçak Washington'daki Pentagon'un girişine çakılırken Beyaz Saray'ı hedef aldığı sanılan dördüncü uçaksa yolcularla teröristler arasında çıktığı tahmin edilen çatışma sonucunda Pennsylvania kırsalına düştü. Saldırılarda uçaklardaki 246 yolcuyla birlikte toplam 2977 kişi hayatını kaybetti. Bu saldırılar terörle mücadelede yeni bir sayfa açtı. Amerika Birleşik Devletleri saldırıların sorumlusu olarak El Kaide lideri Usame Bin Ladin'i gösterdi. Afganistan'dan Bin Ladin'i teslim etmesi istendi. Yönetimdeki Taliban'ın bunu reddetmesi üzerine Afganistan işgal edildi. Onlarca kişi terörist oldukları gerekçesiyle yeterli delil olmadığı halde Küba'daki Guantanamo üssüne gönderildi. Saldırılar Amerika Birleşik Devletleri'nde tam bir güvenlik paranoyası yarattı. Önyargılarla güçlenen anlayış, Batı ülkelerindeki Müslüman azınlığın açıkça tehdit ve tehlike olarak görülmesine neden oldu. Üstelik yaşanan terör korkusu nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde temel hak ve özgürlükleri kısıtlayan pek çok uygulama güvenlik önlemi adı altında kabul edilebilir hale geldi. Zira Amerikan kamuoyunda artık güvenliğe bireysel özgürlüklerden daha fazla önem veriliyordu. Eski CIA ajanı Edward Snowden'ın sızdırdığı bilgilerle ortaya çıkan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin milyonlarca kişinin sosyal medyadaki özel bilgilerine erişildiği skandalı da onlarca terör saldırısının önlendiği gerekçesiyle savunuldu.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri ile devam ediyoruz. Ülkenin yaşadığı son terör saldırısı da Nisan ayında Boston'da yaşandı. 3 kişinin öldüğü saldırının ardından sorumlu olarak Çeçen asıllı iki kardeş gösterildi. Kardeşlerden sağ olarak ele geçirilen Johar Çarnayev bu hafta ilk kez hakim karşısına çıktı.
Terörle mücadele denince akla ilk gelen ülkelerden biri Amerika Birleşik Devletleri. 12 senedir birçok terör örgütüyle mücadele eden Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik terör saldırıları sürüyor. Ülkede düzenlenen son terör saldırısı 15 Nisan'da Boston Maratonu'na yönelikti.
Her yıl yapılan maratonun bitiş çizgisinde iki ayrı patlama meydana geldi. Saldırıda 3 kişi hayatını kaybederken 260 kişi de yaralandı. Saldırının ardından yapılan incelemelerde terör eyleminin Çarnayev kardeşler tarafından düzenlendiği belirtildi. Çeçen asıllı kardeşlere yönelik filmleri aratmayan bir operasyon düzenlendi. Şüpheli Tamerlan ve Cohar Çarnayev kardeşler polisle çatışmaya girdi. Bir polisi vuran Tamerlan Çarnayev polis tarafından öldürülürken 19 yaşındaki kardeşi ise yaralı halde yakalandı. Cohar Çarnayev bugün 30'dan fazla suçlamayla karşı karşıya. Bu suçların başında terörizm ve kitle imha silahları kullanmak geliyor. Nisan ayından bu yana devam eden mahkemede Cohar Çarnayev ilk kez bu hafta hakim karşısına çıkarıldı. İdam cezasıyla yargılanan Çarnayev duruşmada suçsuz olduğunu iki kez tekrarladı. Çatışmada yaralandıktan sonra ilk kez görüntülenen Çarnayev'in kolunun ve çenesinin tam olarak iyileşmediği görüldü. Duruşma devam ederken bir grupta Cohar Çarnayev lehine gösteri düzenledi. Zanlı Çarnayev hakkında yazılanlara tepki gösterenler medya ve kamuoyunun hükümsüz yargılamasından şikayetçi.